Evet sevgili izleyicilerim, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi geçen yine bir bizim aleyhimize bir karar verdi. Bu biliyorsunuz en son yapılan o yargılamalarla ilgili böyle bir yargılama yapılamaz, böyle bir suçlamada bulunamaz denildi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey de Avrupa bize ne karışıyor, olmazsa oradan çıkarız dedi. Buradan çıkabilir miyiz? Avrupa bize karışır mı, karışamaz mı? Onlarla ilgili de biliyorsunuz biz bir dünya devletiyiz. Tabii ki oraya imza koymuşuz. Avrupa bize karışıyor arkadaşlar. Yani Avrupa bizi mahkum da ediyor. Zaman zaman da etti. Hatta bizden yüklü miktarda tazminatlar da ödedik, ödeyeceğiz. Buna benzer. Neden? Neden? Çünkü bu yargılama sistemi bize özgü bir yargılama sistemi değil. Bu kanunlar bizim değil. Yani Avrupa'dan almışız bu kanunları. Avrupalılar diyor ki bu kanunları biz size gönderdik. Nasıl uygulayacağınızı da biz biliriz. Yargılama sistemini de biz biliriz. Efendim infaz sistemini de biz biliriz diyorlar. Çünkü zaman zaman geliyorlar bizim cezaevlerinde ziyaret ediyorlar. Yani bir insan hakları ihlali var mı diye. Bunun gibi yani orada zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de bizim Türk hakim ve savcılarımız var. Yani orada üyelerimiz de var. Onlar da imza koyuyor oraya. Yani bu işlerin usulüne uygun mu uygun olmadığına dair. Yani her ne kadar böyle afaki sözler söylense de sonuçta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin söylediği geçerli arkadaşlar. Çünkü kanunları onlar koymuşlar. Kanunun sahibi onlar. Nasıl uygulanacağını da onlar biliyorlar. Yani biz burada öyle konuşsak da hani birilerini mutlu etmek için konuşsak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin söylediği sözler geçerli. Biz de onlara tabiiz. Yani bizim burada mahkemelerimiz karar veriyor, istinaf karar veriyor, Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Ama bunun üstünde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. Yani biz sanki Avrupa Birliği'nin üyesiyiz gibi ama oraya imza koymuşuz bu kurallara uyacağız diye ve ona da uymak zorundayız ve de uyacağız.